Ayşenin Marifetli Elleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel böyle e, brownie kek yapacağız arkadaşlar. Harika bir lezzet, harika bir e, yumuşaklık, kıvamlı güzel bir brownie kek yapacağız. Hemen başlayalım. üç tane yumurtamız var. E, bir bardak sıvı yağımız var. Zeytinyağı kullanıyorum. Bir bardak sütüm, bir bardak şekerim var. Şekeri arzuya göre isterseniz artırabilirsiniz şekerli istiyorsanız. Bizim için bir bardak yeterli. Bir buçuk bardak e, unum var. üç kaşık kakaom var arkadaşlar. Kakao zaten elli gramlık e, kakao paketi üç kaşık geliyor. Öyle bir pakete koyabilirsiniz. Burada bir paket e, vanilin şekerim var. Bir pakette kabartma tozum var. Kenarda dursun. Hemen sıvılarımızı aktaralım. Şöyle biraz karıştırayım ben yumurtamızı. Çok kolay, hemen hızlıca yapıp fırına atacağız. Ben yüz seksen yüz doksan derece fırında pişiriyorum. Çok güzel oluyor. Fırınınızı ayarlayın arkadaşlar. Çok sıcak olmasın, çok da soğuk. Şöyle sütümü de koyacağım. Güzelce karıştıralım. Normal kek yapar gibi. Ben e, çırpıcı kullanmıyorum. Şey, e, mikser kendim. Daha iyi böyle kıvamını anlıyorum. Tamamdır. Şekeri eridiği zaman yeterli oluyor. Şöyle birlikte karıştıracağım. Kabartma tozumuzu da una karıştıralım. Güzelce karıştıracağız arkadaşlar. Bu kıvam yeterli. Bu şekilde e, çırpılması, böyle akışkan olması gerekiyor. Çünkü biz ıslak istiyoruz. Biraz brownie'nin ıslak oluyor keki biliyorsunuz. Bu şekilde kıvamı yeterli. Koyu olursa sünger gibi olur. Kabaran kocaman bir kekimiz olur. Ama biz o şekilde istemiyoruz.
Tamamdır. Tamamdır. Hemen e, yağladığım tepsiye aktaracağım. Şöyle spatulamızla güzelce sıyıralım. Kalmasın içinde. Arkadaşlar bir e, püf nokta vereyim. Kekinizi, brownienizi, ıslak kekinizi e, kesinlikle sıcak fırına koymayın. Şişmiyor, kabarmıyor. Yani içi hamur kalıyor daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Her zaman için kektir, ıslak e, kek olsun, brownie olsun, normal kek olsun, ılık fırına koyacağız. Tamamdır. Şöyle birazcık sallayalım, kabarcıklar kalmasın. Çok şişmiş kek istemiyoruz. Güzelce pişsin, gelsin bakalım. Kekimiz çıktı fırından arkadaşlar. Hemen e, şöyle ilk sıcağı çıktığı zaman bakıyoruz böyle. Çıktı. Hemen biz e, keseceğiz. Sosunu yapacağız birlikte arkadaşlar. Kestikten sonra üzerine dökeceğiz. Hemen şöyle güzelce kekin pişmişliğine baktım ben. Güzelce keselim. Ben kesip de sosu döktüğüm zaman daha bir güzel olduğunu düşünüyorum. Güzel çekiyor. Tam brownie oluyor. Çok seviyorum ben. Şöyle güzel güzel keselim. Tariflerim arkadaşlar nettir. Yani kesinlikle malzeme karıştırmayın, eksiltmeyin. Bütün tariflerim için geçerli bu. Denenmiş, güzel olmayan hiçbir tarifi e, size yapmıyorum. Yani denenmemiş tarifi, pardon. Hepsi denenmiş, harika olmuş tarifler. Sizinle paylaşıyorum. Şöyle güzel güzel keselim. Tamamdır.
Ben biraz büyük büyük yapmak istedim dilimlerini. Doyurucu olsun. Öyle küçük küçük olmasın istedim. Şöyle kenara alalım biz. Hemen malzememizi bırakalım. Şöyle yarım çay bardağı şekerim var sosumuz için. Yarım çay bardağı yağımız var brownie'nin sosu için. Ee, burada arkadaşlar iki kaşık e, normal kakaom var. üç kaşık da çikolata sosum var benim. E, çikolata sosunuz yoksa normal çikolata da eritebilirsiniz, sütün içine koyabilirsiniz. Ben çikolata da koyuyorum. E, ama çikolata sosum olduğu zaman bunu yapmayı tercih ediyorum. iki bardak da sütüm var arkadaşlar. Şöyle ılık olacak bu. Şöyle ekledim hemen. Sütümüzün ılık olması gerekiyor. Şimdi kakaomuzu da çikolata sosumuzu da karıştırdım ben. Hemen ekledim. Oh, mis gibi koktu. Şöyle güzel bir çırpalım. Güzel bir kokusu var. Çikolatalı olan her şeyi çok seviyorum ben arkadaşlar. Böyle güzel güzel karıştıralım. Arkadaşlar kekimizin sosunu ben güzelce çırptım. E, zamandan kazanalım diye hemen üzerine döktüm hepsini. Çok güzel oldu. Hemen biraz dinlenecek. iki saat buzdolabına e, koyacağım. Dinlenecek güzelce. E, sonra sunumla e, doku testini beraber yapacağız arkadaşlar. Yalnız bu arada ben e, şeyi sosu çırparken rengin biraz açık olduğunu düşündüm. Bir kaşık daha kakao ekledim arkadaşlar. Onu da hemen e, söylemek istedim sizlere. E, sonra e, şimdi atalım buzdolabına. Güzelce doku testini birlikte yaparız arkadaşlar. E, tam iki saat kaldı e, dolapta, buzdolabında. E, şu anda soğumuş. Tamam görünüyor. Hemen süslemelerini yapalım. Şöyle Hindistan cevizi, e, biraz da Antep fıstığı kullanmak istiyorum ben. Ben şöyle yapmak istiyorum. Şöyle elimle koysam daha pratik olacak. Düzgün duracak. Şöyle biraz biraz. Tamamdır.
Fıstık da koyalım. Çok güzel oluyor. İsterseniz koymayabilirsiniz. Hani evde ne varsa veya hiçbir şey de koymasanız da olur. Şart da değil, farz da değil. Şöyle güzel güzel süsledim. Şunları da koyalım hemen. Güzelce keselim. Doku testi yapalım. Bakalım içi nasıl olmuş. Küçükleri de koyalım. Harika oldu. Tamamdır. Çok güzel oldu arkadaşlar. İnşallah tadı da harika olmuştur bunun da. Evet, şimdi keselim. Şunları unutmayalım. Hemen şöyle çok güzel olmuş. Tam istediğim kıvamda gibi görünüyor. Şöyle her yerini alalım da kalmasın. Şöyle almaya çalışacağım. Of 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 of. Maşallah. Şöyle bırakayım hemen. Şöyle biraz kenara alalım bunu. Gelsin tabağımız. Harika görünüyor. Şöyle yakından göstereyim. Harika olmuş. Şöyle çok güzel olmuş. Hemen keselim. Bakın arkadaşlar, işte istediğim bu. Bakın yumuşak. Tam bir brownie. Harika olmuş.
Tadı da harika. Gerçekten çok güzel olmuş her şeyiyle. Çok beğendim. Kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar yapmanızı. Her yaptığımda aynısını düşünüyorum. Bakın tepsiye. Şöyle içinde hafif böyle biraz e, sütü olması gerekiyor. Bu daha daha çekecek. Şu an iki saat e, olduğu için tamamını çekmemiş ama çekiyor. Daha da e, güzel oluyor ama soğumuşluğu falan her şeyi mükemmel. Islaklığı tam istediğim gibi olmuş. Çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Ee, arkadaşlar abone olmayan arkadaşlarımız abone olsunlar. Bu güzel tariflerden mahrum kalmasınlar diyorum. Abone olan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Beni destekledi, destekledikleri için e, birlikte kocaman bir marifetli eller, Ayşe'nin marifetli elleri kocaman bir sayfamız olur inşallah birlikte. Harika olmuş. Tek anlamıyla. Çok güzel. Bütün tariflerimi seviyorum ama dediğim gibi çikolatalı her şeyi tek geçiyorum. Çok lezzetli. Bugün e, marifetli ellerim dediğim gibi ıslak e, brownie kekimizi yaptı. Çok ıslak e, haliyle tam istediğim gibi olmuş. Abone olmayan arkadaşlarımız abone olsunlar. Bugünlük bu kadar. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere. Sağlıklı günler diliyorum.